Selamünaleyküm kardeşler. Geçen videomuzda tedriciliği savunan, yani yavaş yavaş İslam'ın getirilmesi gerektiğini söyleyen insanların bu tedricilikten ne kastettiklerini anlatmıştım. Bugün de onlara, onların ortaya atmış olduğu bazı şüphelerden birkaçına cevap vermeye çalışacağımız, çalışacağız vaktimiz yeterse. Birinci şüphe şöyle diyorlar. Allah'ın ayetleri indirirken bir sünneti vardır. O da şu. Ayetler yirmi üç yılda sahabe toplumuna indirilmiştir. Yani Allah İslam'ı birden hiç iman etmemiş, işte efendim hiçbir şekilde kendisinde imanın oluşmadığı bir topluma birden bir din olarak indirmemiştir. Ne yapmış? yirmi üç yıla yaymıştır ayetlerin indirilmesini ve böylelikle nefisler hazırlanmıştır. Nefisleri hazırladıkça Allah zayıf olan hükümlerden, basit olan hüküm, kolay hükümlerden daha zor olan hükümleri yirmi üç yılda tamamlamıştır. Dolayısıyla bizler de Allah'ın bu sünnetine uymamız lazım. Ne yapmamız lazım? Aynı şekilde nasıl ki Allah yirmi üç yılda bu ayetleri indirmiş, onlara böyle tatbik etmişse, bizler de şu anki topluma birden Allah'ın hükümlerini tatbik etmeyelim. Belli zaman aralıklarıyla bunu uygulayalım. Allah'ın sünnetine uyalım. Birinci şüphe budur. Ona cevaben şöyle diyoruz. Sizler iki şeyi birbirine karıştırıyorsunuz. Allah'ın yirmi üç yılda ayetlerini indirmesi başka bir şey. Ama indirilmiş olan ayetleri bir seferde tatbik edip etmemek bambaşka bir şeydir. Evet, Allah Subhanahu ve Teala ayetlerini yirmi üç yılda indirmiştir. Lakin biz ayetlerin inmesinden bahsetmiyoruz. İnen ayetlerin ümmet üzerine, insanlık üzerine tatbikinden bahsediyoruz. Yani evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme zaman içerisinde ayetler kısım kısım yavaş yavaş iniyordu. Bazen bir sure, bazen on ayet kısım kısım iniyordu bir şekilde. Ama peygamber tatbik meselesi olduğu zaman kendisine indirilen ayetleri bütünüyle bir toplum üzerine tatbik ediyordu. Dolayısıyla sizler ayetlerin inmesiyle, ayetlerin teşri edilmesiyle, ayetlerin tatbik edilmesi, hükmedilmesi, uygulanması meselesini birbirine yanlış bir kıyasla kıyas ediyorsunuz. Çünkü konumuz ayetlerin inmesi değil. Konumuz inen ayetlerin topluma tatbik edilmesi. Eğer Allah Subhanahu ve Teala ayetleri tedricen topluma tatbik ettirmişse dediğiniz doğru. Ama biz burada inişten değil tatbikten bahsediyoruz ki Allah Subhanahu ve Teala ayeti kerimede ona tatbik etmesi gereken bir husus olduğunda peygamber onu bir bütün olarak alıyor ve bir bütün olarak tatbik ediyordu. Bu yanlış bir kıyastır. Yani ayetlerin inmesiyle ayetlerin tatbikini birbirine kıyas etmek ve buradan da tederrüç, kısım kısım Allah'ın indirdiklerini tatbik etmek, uygulamak, bunu da Allah'ın yirmi üç yılda ayetleri indirmesine kıyas etmek ise yanlış bir kıyastır. Bu şüphenin birinci reddidir. İkinci olarak da onlar şöyle diyorlar. Bakın, Allah Ayetlere baktığımız zaman hafif olan ayetlerden zor olan ayetlere bir geçiş yapıyor. Yani ilk başta bir hüküm indireceği sırada, bir şey emredeceği zaman ilk başta kolay olan bir emir veriyor. Ta ki insanlar bu kolay olana yapışsın, onu tatbik etsinler, ona alışsınlar, nefisleri güçlensin. Sonra kolaydan bir zora, bir zora, bir zora, yavaş yavaş kolay olan ayetlerden zor olan ayetlere, kolay hükümlerden zor olan hükümlere bir geçiş görüyoruz. Ve şöyle diyorlar, bu da yani kolaydan zora geçiş, kolay ayetlerden, kolay hükümlerden zor olan hükümlere geçiş yine Allah'ın sünnetidir. Bu da sünnetullah'tandır diyorlar. Bizler de onlara cevaben diyoruz ki eğer gerçekten bu Allah'ın sünnetullahı ise, sünnetullah'tan ise o zaman bunun hiçbir şekilde bir istisnasının olmaması gerekir. Yani hep inen ayetler kolaydan zora doğru olmalıdır. Ama biz baktığımız zaman ayetlerin çoğunluğunun kolaydan zora değil de onların dediğinin zıttına, zordan kolaya doğru gittiğini görüyoruz. Yani aslında tedriciliğinin dışında Allah Subhanahu ve Teala ilk başta zor bir hükmü emrediyor. Sonra nefisler alıştıkça, insanlar Allah'a zor hükümlerde itaat ettikçe onları mükafatlandırıyor ve onlar üzerindeki hükümleri kaldırıyor. Buna bir misal olarak cihad ayetini vermek istiyorum. Bakın, insan nefsine en ağır gelen hüküm cihat hükmüdür. Çünkü insanın canı, insanın malı, insanın ailesi, namusu, hayatı söz konusudur. Böylesine zor bir hüküm meselesinde bile Allah Subhanahu ve Teala kolaydan zora gitmemiş. Bizzatihi ilk başta en zor olanı emretmiştir. Bir misal, Allah Subhanahu ve Teala Müslümanlara şu ayeti indirmiştir. Bismillahirrahmanirrahim. İyyekum minkum aşrûne sabirûne. Eğer sizden yirmi sabreden insan olursa yeglibu mi'eteyn. Onlar iki yüz kişiye galip gelirler. Bu ayet indiği sırada Müslümanlar eğer yirmi kişi, eğer düşmanlar onların on katı ise, on katı olsa bile onların üzerine savaşmak farz idi. Müslümanlar eğer ki onda bir sayıda bile iseler, örneğin düşman bin ama Müslümanlar yüz kişi ise bile Müslümanların üzerine savaşmak farz kılınmış idi. bire on olmasına rağmen. Lakin bu zor hükmü Allah Subhanahu ve Teala zamanla hafifletmiş ve ikinci bir ayet inmiştir.
El-an haffafallahu ankum ve alime enne fikum za'fa. Ve şimdi Allah sizden bu hükmü hafifletti. Sizin üzerinizdeki bu zorluğu kaldırdı. Çünkü sizde bir zafiyetin, kuvvetsizliğin olduğunu gördü. Peki ne yeni hüküm? فَاِنْ يَكُمْ مِنْكُمْ مِئَةٌ صَابِرَةٌ. Eğer sizden yüz kişi sabreden yüz kişi olursa يَغْلِبُوا مِئَتَيْنِ. Onlar iki yüz kişiye galip gelirler. Yani Müslümanlara bir beldede dinin yayılması için saldırı cihadının gerçekleşebilmesi, Müslümanların kafirlere Allah'ın dinini yaymak için cihad edebilmeleri için Müslümanların sayıca en az kafirlerin yarısı kadar olması gerektiğini bildirmiştir. Eğer kafirler bin kişi ise Müslümanlara cihadın farz olabilmesi için en az onların beş yüz kişi olabilmesi gerekir. beş yüz kişinin altında olduğu zaman Müslümanlara cihat farz değildi. Bakın ilk ayette Allah bir kişiye on kişi bile olsalar savaşmayı emrederken Allah ayetini hafifletmiş, ikiye bir indirmiştir. Yani Müslümanlar eğer ki onlar bin kişi ise Müslümanlar beş yüz kişi oluncaya kadar savaşmak onlara farz değildir. Buradan da görüyoruz ki burada zordan bir kolaya geçiş, geçiş söz konusudur. Onların anlattığı gibi kolay olandan zor olana geçiş değil. Bu birinci delildir. Yine aynı şekilde oruç meselesine geldiğimiz zaman da İslam'ın oruçla alakalı ilk inen ayetinde bir kişi diyelim gece vakti, akşam vakti uyudu, yemeğini yedi, uyudu. Uyuduktan sonra artık ertesi günün akşamına kadar ne yemek yemesi ne de karısıyla cima etmesi onlara haram kılınmıştı. Yani bir kişi diyelim ki saat on birde yedi ve uyudu. Uyuduktan sonra eğer ki sabah vaktine yakın uyandığı zaman artık eşiyle cima etmesi veya gece vakti sahur yapması ona caiz değildi. Böylesine zor bir hüküm indirilmişti. Ama sonrasında inen ayet bu hükmü hafifletmiştir. Ve şöyle diyor Allah Subhanahu ve Teala: اُحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ اِلَى نِسَائِكُمْ هُنَّ لِبَاسٌ لَكُمْ وَاَنْتُمْ لِبَاسٌ لَهُنَّ. Ve bugün sizin için artık oruç gecelerinde karılarınızla cima etmeniz size helal kılındı. Onlar size örtü, siz de onlara bir örtüsünüz. Kulu veşrabu, yiyin ve için. Hatta yetebeyyene lekumul haytul ebyadu minel haytil esvedi minel fecri. Fecir vaktine kadar, siyah iplik beyaz iplikten ayrılıncaya kadar yiyin ve için.
İkinci inen ayette ise bir hafiflemenin olduğunu görüyoruz. Yani bir kişi gece vakti uyusa bile sabah namazı, fecir namazı, fecir vakti girmeden önce uyanırsa karısıyla cina, cima edebilir veya gece vakti kalkıp sahur yapabilir. Bakın bu oruç ayetinde de bir kolaylıktan sonra zorlaştırmanın değil, tam tersi ilk başta zor olan hükmün gece vakti yemek yedikten sonra uyunduğunda artık ne karıyla cima etmek ne de sahur yapmak haram iken ikinci inen ayete kulu veşrabu, yiyin ve için, hatta yetebeyyene lekum el haytul esebyedu minel haytil esvedi minel fecri, fecir vaktine kadar siyah iplik beyaz iplikten ayrılıncaya kadar kişinin yemesi, içmesi, karısıyla cima etmesi ona helal kılındı. Bakın zordan bir kolaylığa geçişin olduğunu görüyoruz. Onların bahsettiği gibi kolaydan bir zora geçişin olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla onların iddia ettiği gibi Allah'ın sünnetullahı vardır. Bu da kolaydan zorluğa geçiştir. Bu Allah'ın her hükmünde böyledir. E, hikayesi, söylemi boş bir söylemdir. Doğru bir söylem değildir. Allah Subhanahu ve Teala'nın bazı ayetleri kolaydan zor olduğu gibi bazıları ise ve bu da çoğunluğu oluşturmakta zor olandan kolay olana zaman içerisinde bir geçiş olduğunu gösterir. Onların göstermiş olduğu ilk iki şüpheye cevap verdik. Birincisi, sünnetullah gereği Allah Subhanahu ve Teala'nın ayetleri indirmesiyle onu tatbik etmesinin iki ayrı hüküm olduğunu ve dolayısıyla ikisinin birbirine kıyasının yanlış olduğunu öğrendik. İkinci olarak da ayetlerin inişinde onların bahsettiği gibi kolaydan zorluğa geçişin değil de çoğu hükümlerde zor hükümlerin ilk başta indirildiğini, sonrasında tam tersine ayetlerin hükümlerini kolaylaştırdığını görmekteyiz. Yani bir tederrücün olmadığını görmekteyiz. Bu şüphelere verdiğimiz cevaplar bunlardır. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.